Merhaba arkadaşlar, Uşak'tan Ferdi Özdemir, Master Lider ben. Bugün size Onemore International şirketinde aktiflik nedir? Aktiflik nasıl yapılır? Aktiflik yaptığımızda ne kadar ne kazanırız? Bunun şartları nelerdir? Bunu bilmemiz lazım. Biliyorsunuz ki bütün firmalarda bir aktiflik modeli vardır. Bizde de 28 gün içerisinde sipariş çektiğiniz tarihten itibaren 28 gün içerisinde aktif kalırsınız. Eğer yapmanız gereken şartları uygulamazsanız 28 gün sonra tekrar 645 TL'lik yeni bir ürün çekerekten bir 28 günde aktifliğinizi uzatabilirsiniz. Ama ben bu şirkette çalışmamın en büyük cezbeden yanı buydu. Aktifliği bedava yapabilme hakkı veriyordu size. Peki bunu nasıl yapabiliyorduk? Örneğin biz bugün bir bayilik aldık. Bayilik aldığımız tarihten itibaren 28 gün içerisinde sizin gibi bu işi yapar dediğiniz bir kişiye, atıyorum İzmir'de Ayşe Hanım'a 1000 QV'den bir bayilik verdiniz. Bu puanlamalar örnektir. Puanlamalar herhangi bir puandan da olabilir. Bunun karşılığında şirket size reklam, Onemore International reklam olmadığı için size reklam adı altında anlık size 250 dolar reklam hakkı verir arkadaşlar. Bizde şirketimiz Onemore International şirketi uluslararası bir firma olduğu için 113 ülkede faaliyet gösterdiği için dolar kuru bizde sabittir. Dolar bugün çıktı indi diye olmasın diye dolar kuru sabittir. Bu da 4.89'dur dolarımızın sabit fiyatı. Bunu da ortalamaya vurduğumuzda Türkiye ortalaması fiyatlarına bakıldığında 1250 TL gibi bir kişiden reklam hakkı adı altında 1250 TL para yatar. Aynı ay içerisinde 28 gün içerisinde aynı yaptığımız Ayşe Hanım'a bayilik verdiğimiz gibi bir de Afyon'dan Ali Bey'e bir bayilik verdiğimizde bu da 650 QV'den girdi diyelim. Şirket yine reklam adı altında 162.5 dolar yatırır. Ve bunu topladığımızda bu sadece bir sağımıza bir solumuza iki kayıt yaptığımızda 412,5 dolar para kazanmış oluruz. Yani Türkiye parasıyla 2045 TL'dir arkadaşlar. Bakın iki kişiye iş sunuyorsunuz veya indirimli müşteri yapıyorsunuz. 2045 TL gibi bir para kazanıyorsunuz. İster bunu bir günde yapın, ister bunu 28 günde yapın ve kazanacak olduğunuz rakam budur. Peki bir sağımıza bir solumuza yaptığımızda ne oluyor? Şirket diyor ki bir ay içerisinde iki kişiyi benimle tanıştırdığın için diyor. İki kişiyi diyor bir sağına bir soluna kayıt yaptığın için diyor. Ama bu kayıtlar kredi kartı veya havale yöntemiyle olacak arkadaşlar. Wallet yöntemi geçerli değil. İlk iki kayıt kredi kartı veya havale yöntemiyle yaptığında şirket sizi ödüllendiriyor. Diyor ki 28 gün içerisinde bir sağına bir soluna yeni kayıt yaptığın için, yeni kayıt yaptığın için özellikle vurguluyorum. Size 600 TL'lik bir ürün hediye ediyor. Yani ana üründen bir paket veya küçük ürünlerden ikişer paket ürün hediye ediyor. Ya bu da nedir? Her ay kullanacak olduğun ürünler bedava geldiği için beni mutlu eden kısmı buydu.
Eğer ki başta da söylediğim gibi bir ay içerisinde, yani 28 gün içerisinde bir sağına bir soluna kayıt yapmamış olsaydın 645 TL'lik tekrardan ürün çekmek zorunda kalacaktın. İşte bir sağına bir soluna kredi kartıyla kayıt yaptığın için de bunun karşılığında da bu siparişten muaf oluyorsun. Otomatikman bu işlemi yaptığın için 645'te koyduğunda sadece iki kişiye bu işi sunduğunda kazancın arkadaşlar toplamına bakıldığında 3290 TL. Sadece iki kişiye bu puanlar örnektir. Bu puanlara göre değişir. Çünkü şirket sizin vermiş olduğunuz bayilik puanının %25'ini dolar olarak yatırıyor. Ben mecazi anlamda kullandım bunu. Sizler düşük de verebilirsiniz, büyük de verebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ve sadece şu iki kişiyle kazanmış olduğunuz toplam para 3290 TL'dir arkadaşlar. Bu sistemi algıladığım için ben bu işi yapma kararı aldım. Her ay bir sağıma bir soluma yaparak aktifliğimi bedava, sadece iki kişiye işi sunduğum için kazanacak olduğum para bu olduğunu düşündüğüm için uygulamaya başladım ve şu an hayatımız değişmeye başladı. Biliyorsunuz ki aktiflikten sonra 3D bonusu var. 3D bonusu da bir sonraki videomuzda anlatacağız. Bu şekilde kısa kısa videolarla bizi takip etmeye devam edin. Şirketle ilgili aklınıza takılacak her türlü sorunun videolarını bu kanalımızda bulacaksınız. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tekrar tekrar bu videoyu izleyin arkadaşlar. Ne kadar çok izlerseniz o kadar çok daha rahat bir şekilde algılarsınız ve ekiplerinizi algılatırsınız. Bir sonraki 3D bonusumuzdaki kazancımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.